Evet, şu anda şarj için hazırlanıyor yazısı çıktı. Hızlı şarj videomuzda. Şarjımız %45'lerde. Hala hazırlanıyor. Bakın bizim taktığımız soket mavi yanıyor. Diğer soket yeşil yanıyor. Son 25 saniye hazırlanıp şarja başlayabilmesi için, yoksa iptal edecek. Evet, şarj cihazının evet şu an başladığını görüyoruz hep beraber. Burada da gösteriyor %45 olduğu. Şarj etmeye başladı. Burada şarjı evet ne kadar yükselebilecek bakalım bir görelim. 10 dakikalık bir şarj videosu çekeceğim. 45'ten 10 dakikada yüzde kaça kadar çıkartabilecek bu istasyon. Bir başka zamanda başka bir istasyonun 10 dakikalık videosunu çekmeyi düşünüyorum. Bakalım hem kıyaslama olsun hem... Evet, şu an en son 56 kWh saate kadar şarj etmeye başlamıştı. Bakın görüyorsunuz hemen %46 oldu. İşte hızlı şarj böyle bir şey arkadaşlar. Şarjı şu anda %46 oldu. Bakın bekliyoruz. Yani yaklaşık 1 dakika oldu video başlayalı. Dakikada %1 arttı aracın şarjı. En son kaç kilowatt saatle şarj ettiğini görmüştük. %46 ile ettiğini. Evet, 47 oldu bakın. Yani neredeyse dakikada %2, %3 falan artıyor. Yani 10 dakikada %30 şarjı artacak gibi duruyor burada ya da %35. Burada 47 gözüküyor. Bakalım aracın içinde neler göreceğiz. Evet, aracın içinde de %47 görüyoruz. Şimdi şarj panelini açacağız şuradan. Evet. Burayı bir yorumlayalım. Evet, 60 kWh saatlik şarj cihazından 61.2 kWh saat hızla şarj alabiliyoruz şu anda. Belki de 60'tan daha fazladır bu ama 61.2 kWh saat alıyor şu anda. Şarj gördüğünüz gibi %48 oldu. Şarja başlayalı şu an 2 dakika oldu. 2 dakikada 45'ten 49'a çıktı arkadaşlar. Yani dakikada %2 atıyor şu anda. Ama bu 61.2 artacaktır daha. Dakikada %3, %4 falan artması gerekiyor. Yani şu an yaklaşık 2 dakika oldu. Şarj %4 arttı. Bakalım. Bu aynı takibi şeyden de şarj cihazından da yapabiliriz. Evet, 60.8 kWh saat hızla şarj ediyor. %50'ye geldi şarjımız. 146 kilometre menzil gösteriyor %50'de.
Tabii bu az önceki kullandığım normal moda ya da sport moduna göre bize verileri veriyor. Bunu eko moda aldığımız zaman daha yüksek veriler veriyor. Evet, 60,5 kWh saatle şarjdayız şu anda. Yaklaşık bir 10 dakika kadar şarjda tutacağım. 45'ten 10 dakikada kaça kadar yükselecek şarjı? Buradan bir hesapla %0'dan %85'e veya 0'dan %100'e ne kadar sürede çıkartabiliyoruz? Veya ortalama bir bilgi videosu olmuş olacak. İnsanlar buradan görecekler. Diyecekler ki işte şu kadar saat ben aracımı şarj edersem ya da bu araçlar elektrikli araçlar şu kadar saat şarj edildiğinde bize şu tarz bilgileri veriyormuş diyecekler. Evet, şu an başlayalı arkadaşlar 3.30'da bir dakika 4'e gelsin. Ben o zaman söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, şu an şarja başlayalı tam 4 dakika oldu. %45'ten %53'e çıktı. Yani dakikada %2 şarj alıyor şu anda araç. 59.4 kWh saatle şarj ediyor. Sağ taraftan görebiliyoruz bakın. Gayet hızlı şarj ediyor yani. Bence, bana göre yani. Gayet iyi. 60 kWh saatle şarj alması. Yani 60 kWh saat ne demektir arkadaşlar? Size şöyle söyleyeyim. Yani aynı anda 2 kWh saat olsa çamaşır makinesi yok. 1,5 kW ortalamadır. Yani aynı anda 40 tane civarı çamaşır makinesinin çalıştığı enerji kadar enerji alıyor şu anda arkadaşlar. Aynı anda 40 tane çamaşır makinesinin çalışma enerjisi kadar enerji alıyor şu an içine, benim hesaplamalarıma göre. Tabii bu biraz değişebilir. Ama şu anda 5 dakika oldu, %55 oldu. Yani dakikada %2 şarjını arttırıyor. Anladığım kadarıyla 10 dakikalık şarj süremiz dolduğunda %20 şarjı artmış olacak. Yani %45 olan şarjımız %65 olmuş olacak diye düşünüyorum yani. Sonra bir de Zorlu Enerji'nin şarj istasyonuna gitmeli miyim? Bir de orada bir test yapmalı mıyım? Onu da düşünüyorum. Yani burası da 60 kWh bildiğim kadarıyla şarj kapasitesi. Orası da 60 kWh bildiğim kadarıyla şarj kapasitesi. Ama az önce burada 61.2 kWh gördük yani.
Yani 80 kWh saatlik bir şarj cihazında sıfırdan %80'e yaklaşık yarım saatte çıkmak mümkün oluyor. 60 kWh saatlik bir cihazda da bu da 35 dakikaya falan tekamül ediyor diye hesaplıyorum. Çünkü zaman önemli yolculuk esnasında hani insanlar ne kadar süre şarj olmasını bekleyeceğim, hızlı şarj sağlıklı mı falan. Yani LiFePO 4 bataryalar için hızlı şarj sağlıklı arkadaşlar. Sürekli yapmadığınız müddetçe. Yani ben LiFePO 4 bataryalara da, lityum bataryalara da %50 hızlı şarj, %50 de maksimum tabii. %50 de evden tavsiye ederim. Yavaş şarj tavsiye ederim. Hızlı şarj çünkü hem deformasyonu hem kullanım açısından hız kattığından dolayı kullanım zafiyetleri oluşturabilir, bataryanın ömrünü hızlı bitirebilir. Ama evden şarjla karıştırıldığında bu toparlar, gene güzel kullanılabilir yani. Evet, şu an 7 dakika oldu, %59 oldu. 45'ten 59 oldu. 7 dakikaya tam %14 şarjı arttı. Yani dakikada %2 arttığını gözlemliyoruz şu anda burada. 56'lara düştü. 56 kWh saatlere düştü şu anda. Artıyor, eksiliyor tabii biraz. Evet, menzilimiz de artıyor. Şarjımız %60 oldu. Şu anda evet, az kaldı. Evet. Şu anda tam 8 dakika oldu. 8 dakikada şarjımız %45'ten %10, 8 dakikada %16 artması lazım. %61 olacaktı. Fakat tabii şarj alım kapasitesi şu anda yavaş yavaş düşüyor. Dolayısıyla evet, 61 oldu. Ortalama %2 ile gidiyoruz şu anda. %2'den şarjımız şu anda ilerliyor. 54 kWh saatlere düşmeye başladı batarya. Yani çok düşük olunca çok yüksek alıyor arkadaşlar şarjı. Yükseldikçe içindeki şarj bataryanın daha az almaya başlıyor. Dolayısıyla yani şu anda şarjımız %61. Ben 10 dakikalık bir şarjda %65 bekliyordum. Yani 10 dakikalık şarjda %20 bekliyordum. Ama şarj arttıkça görüyorsunuz şurada bataryaların alım limiti azalıyor. Dolayısıyla belki 1-2 dakikalık bir yanılma payımız olabilir. Ama genel olarak böyle yani.
45'li seviyelerde %2. Bu 30'lu seviyelere düştüğü zaman dakikada %3, %4 falan almaya başlayacaktır. Bakalım bir de şeyden kontrol edelim. Çünkü 10 dakikada keseceğim şarjı ve videoyu da keseceğim. Ve aynı şekilde bir de Zorlu Enerji'nin ZES istasyonlarından deneyeceğim yani böyle. Evet, şu anda 10 dakikaya yaklaşmış bulunmaktayız. Evet, üçüncü ışık yanıp sönmeye başlamış burada. Gördüğünüz gibi. Evet, 10 dakikaya yaklaşıyoruz. Araç şarjımız şu anda %63 olduğunu burada da gösteriyor. Ben 10 dakikalık bir şarjda 45'ten 65'e çıkacağını tahmin ettim. Neyse, 65'e kadar bekleyelim. 65'e kaç dakikada çıkacak bakalım. Onu bir hesaplamış oluruz. Evet, şu an 10 dakika olmak üzere. Evet, 10 dakika oldu arkadaşlar. 10 dakikada %64 oldu. Yani %19 şarj ettik arkadaşlar. Şimdi aracımızdan birlikte durduralım şarjını. O zamana kadar %65 olur zaten. Yani 10,5 dakika gibi bir sürede şarjımız %20 şarj olabiliyor arkadaşlar. Bunu hep beraber test etmiş olduk. Şuradan şarjı durdurabiliyoruz. %65 olsun, durduracağım. Evet, şu an %65 oldu ve 10,5 dakika oldu. Şarjı durduruyorum. Evet, şarjı durdurdum. Evet, sistem kesti. %65 oldu. %45'ten %65'e 10,5 dakikada çıktı arkadaşlar. Tabii bu rakam düşük olduğu zaman çok daha hızlı çıkıyor. Yani %20'lerde, %30'larda olduğu zaman çok daha hızlı çıkacağını tahmin ediyorum. Çekiyoruz bunu. Araçtan durdurduğumuz için herhangi başka bir kilide ya da başka bir şeye gerek yok. Bunu buraya yerine koyduk. Buradan DC tapasını kapatıyoruz. Şu şekilde ve kapağını da kapatıp işleme devam ediyoruz. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeniyorsanız videoları beğenmeyi, faydalı buluyorsanız paylaşmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.